Biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Bizi tanımayanlar tanısın. Biz İstiklal Savaşı'ndan beri, Kurtuluş Savaşı'ndan beri ayağımızdan botlarımızı çıkarmadık. Bizim ölümüz bile bu ülke için, bu millet için, her zaman için savaşmaya hazır. Bunu unutmayın. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Burası Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet. Biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Bunu unutmayın. Kuvayi Milliyeciyiz biz. Bizim botlarımız ayağımızda. Kimse bu ülkeyi asaret altına sokamaz. Kim olursanız olun.
Likey.